Günaydın. Nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün ikinci bölümde devam edeceğiz. İlk bölümde reported speech, dolaylı anlatımı gördük. Bugün noun clause cümlelerine devam edeceğiz. Sizin için promptu yazdım ChatGPT'ye. Cümlelerimizi yazdırdık. Cümlelerimizi çevirirken bir yandan konuyu öğrenmeye çalışacağız. Hazırsan başlayalım. Evet, geldim. Dedim ki bana on tane cümle yazdır noun clause'larla ilgili ve cümlelerim geldi. İlk cümlemize bakalım. She said that she didn't have time to talk. Gördüğün gibi bir önceki derste de gördük. Burada that var arada. That normalde neydi? This ya da that değil mi? Bir işaret belirtiyordu. Bunu kelimelerde de işlemiştik. Ama bu konuda arkasından gelen S V O, yani arkasından gelen cümleyi bir isme dönüştürüyor. Bu yüzden noun clause, yani isim cümlecikleri, tamam mı? Yani normalde mesela she didn't have time to talk deseydi konuşmak için zamanı yoktu olacaktı. Ama onun başına that koyunca konuşmak için zamanı olmadığını yaptı bu cümleyi. Böyle bitiremeyiz tabii ki cümleyi. Bir eylem gerekiyor, ana eylem. Çünkü bizim dilimiz sondan eklemeli. Cümlenin sonunda bir eylem belirtmeliyim. Burada da eylem burada. She said. Yani o yüzden sağdan sola gidiyoruz. Konuşmak için zamanı olmadığını ne yaptı? Söyledi. Eğer bana söyledi diyeceksen she told me olacaktı. Bunu da daha önce konuşmuştuk. Tell bir pronoun'la çalışırken say sadece tek başına kullanılabiliyordu. Evet, mantığı anladın. Bunu anladıysan diğer cümlelerde oldukça kolay olacaktır. Sadece kelime farklılıkları olacak. Cümle ana kurum, yani cümleyi kurmamız, formumuz aynı devam edecek. İkinci cümleye bakalım. I don't know what he wants from me. Gene aynı mantık var ama burada that yok. Ne kelimesini biliyorsun. Aslında bu bir soru olsaydı, mesela benden ne istiyor diye soracak olsaydın, what does he want from me diyecektin. Ama burada bir soru yok, dikkat et. Benden ne istediğini bilmiyorum diyor. O yüzden what da koysan, where de koysan, which de koysan, that de koysan fark etmiyor. Arkasından S V O kurallı bir cümle devam ediyor. Evet, benden ne istediğini, ne istediğini burada what kullandım. That diyemezdim. That he wants from me deseydi istediğini olacaktı sadece. Ben istediğini demek istemiyorum. Ne istediğini demek istiyorum. Bilmiyorum. Gene gördüğün gibi ana yüklem burada. Biz bunu Türkçe'de en sonda kullanıyoruz. Sıradaki cümle. He asked me if I had seen his keys. Evet. Burada if var. Bunu bir konu olarak gördük. Şart cümleleriydi. S S A katıyordu. Burada ikinci bir anlamını göreceksin. If aynı zamanda yapıp yapmadığını, olup olmadığını, edip etmediğini anlamına geliyor. Yani burada anahtarları görüp görmediğimi ne yaptı? Ask fiilini bilmen gerekiyor. Sordu.
Bana sordu. Ask'in ikinci bir anlamı want gibi de kullanılıyor. Tamam mı? Mesela can I ask a favor dersem bir iyilik isteyebilir miyim? Tamam. Çünkü want kelimesini çok fazla modal'larla ya da gelecek zaman ekiyle kullanmıyorum. Yani can I want çok kullanmıyorum. Ya da will you want çok kullanmıyorum. Tamam. Ask buralarda yardımcı olabilir ama burada sormak anlamında. Dördüncü cümleye bakalım. Ne demiştim önceki ünitelerde? Demiştim ki yan cümlede olsa, ana cümlede olsa bunların yerini değiştirebilirim. Hiç fark etmez. Tamam. Hadi bakalım. That she passed the exam. Normalde she passed the exam sınavı geçti demek. Ama that she passed the exam sınavı geçtiği, sınavı geçmesi, sınavı geçme durumu yani isimleştirdi. Ne yapmış herkesi? Surprised, şaşırtmış. Surprised everyone. Güzel. The teacher explained why the test was postponed. Evet, burada bir S V O var. Öğretmen açıkladı. Noun clause olarak, isim yapıcı ek olarak why kullanmış burada. Neden? Sınavın, testin neden ertelendiğini ne yaptı? Öğretmen açıkladı. Gene sağdan sola gittim. Tamam. Burada da what kullanamazdım. Çünkü neden ertelendiğini demek istiyorum. Nedeni koyuyorum arada. Why gerekli. They told us, bak gördüğün gibi say'de herhangi bir pronoun yoktu. Burada us kullandı bizi bize derken. They told us that they were moving to another country. Gördüğün gibi they were moving to another country, başka bir ülkeye taşınıyorlardı. That they were moving to another country, başka bir ülkeye taşınmaları ama bak dikkat et. Türkçe'de bunu yaparken zaman bilgisi kayboluyor. Başka bir ülkeye taşındığı dediğin zaman zamanı yakalayamıyorum. Geçmişte mi taşındı, şimdi mi taşınıyor? Türkçe'de bu bilgi kayboluyor gramerde. Dikkatli ol. İngilizce'de bu bilgi kaybolmuyor. Özellikle yazarken ve okurken gördüğün gibi they were moving. Burada bir past continuous var. Ve zaman tutarlılığı olması açısından burada da past kullanıyor. Tamam? Buna dikkat etmeni istiyorum burada. They told us that they were moving to another country. Başka bir ülkeye taşındıklarını bize söylediler geçmiş zamanda. Güzel. Can you tell me where the nearest bank is? Gördüğün gibi normalde en yakın banka nerede diye soracak olsaydı şöyle diyecekti. Where is'i burada kullanmayacaktı. Buraya koyacaktı. Where is the nearest bank diyecekti. Soru işareti koyacaktı. Ama burada dikkat et. S V O kullanacak ya. İsim yapıcı ekimi kullandı. Bu sıfat zaten. Bu S olarak kabul edeceğim burayı. V var, O yok burada. Bazen O olmaz. Tamam. Olsa daha güzel olur, daha tutarlı olur ama S V ile de bir cümle yapabilirsin. Yani sadece özne ve fiille de cümleyi yapabilirsin. Evet, bana en yakın bankanın nerede olduğunu söyleyebilir misin? Güzel. Sekizinci cümle. I remember what she told me last year. Gene bakıyoruz. She told me last year. Bana geçen yıl söyledi demek. What she told me last year. Bana geçen yıl ne söylediğini ne yapıyorum? Hatırlıyorum. Burada Türkçe'de yor kullanıyorum. Evet. Ama İngilizce'de I am remembering demiyorum. Burada bunlar exceptional words. Yani istisnai fiiller. Tamam mı? Mesela want kelimesi. Hiçbir zaman I am wanting demez.
Mesela know kelimesi, I am knowing çok demezsin. Bunları şimdiki zamanda çok kullanmazsın. I am liking demezsin. I am loving demezsin. Bunlar istisnai fiiller. Bunlara çok ing getirmemeye çalışıyorum. Direkt I remember dediğim zaman hatırlarım, hatırlıyorum iki şekilde de çevirebilirsin. Yanlış olmayacaktır. Devam. Dokuzuncu cümle. He didn't say when he would be back. Gördüğün gibi burada normalde will vardı. Modal ekim. Geçmiş zamanda kullanılıcı zaman tutarlı olması açısından will, would'a dönüştü. Ne zaman geri döneceğini söylemedi. Güzel. Son cümlemize bakalım. We're not sure whether they'll attend the meeting. Burada da whether aynı if gibi ikisi de aynı anlamında kullanılıyor. Toplantıya, attend katılmak, join gibi de kullanabilirsin. Toplantıya katılıp katılmayacaklarından emin değiliz. Dikkat etsen Türkçe'de bir takım ekler değişiyor isim yaparken. Dığını, dini, dıktan, dikten bir takım ekler değişiyor. Biz bunu ezber olarak biliyoruz. Türkiye'de yaşadığımız ve Türkçe'de konuştuğumuz için bunu artık böyle içgüdüsel, yani içgüdüsel olarak biliyoruz. İçselleştirmişiz. Ama bunu bir yabancı bu konuda çok zorlanacaktır. Yabancı, Türkçe öğrenmeye çalışan yabancılar en çok bu fiilimsi dediğimiz eklerde zorlanıyorlar. Tamam. İşte fiilden isim yapan, sıfattan isim yapan bu eklerde çok zorlanıyorlar. Çünkü belirli bir ezber gerekiyor. Ama bu konu İngilizce'de ezber gerektirmiyor. Gördüğün gibi gerekli eki koy, S V O'nu kur. Bu kadar basit aslında. Kelime bilmek eşittir gramer bilmek de olabiliyor ileri seviyede. Tabii ikisini birlikte yürüteceksin. Sadece kelime öğrenmeyeceksin. Sadece gramer öğrenmeyeceksin. Tamam. Belki de yaptığımız en büyük yanlışlardan biri bu. Sadece gramer öğrenmeye çalışıyoruz. Sadece konuşma öğrenmeye çalışıyoruz. Sadece kelime öğrenmeye çalışıyoruz. Sadece okuma kazanmaya ya da sadece yazma öğrenmeye çalışıyoruz. Hepsini bir arada götürmek, bir tutarlı bir şekilde, bir düzen içinde gitmek çoğumuzun aklına gelmiyor. Tamam. Ben de bunları sana videolarda oldukça göstermeye çalışıyorum. Evet, bugün noun clause ile birlikte on tane cümle yaptık. Önümüzdeki videolarda yine yeni ünitelerle devam edeceğiz. Sen içerikler bölümü biliyorsun artık. Oradan devam edeceğiz. Bir süre kelimelere döneceğim tekrardan. Bugünlük benden bu kadar. Yarın ya da sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.